Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 30 Mayıs Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. 16 Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan kripto yasa teklifi bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Yapılacak görüşmede teklifin aynen kabul edilebileceği gibi değiştirilerek de onaylanma ihtimali bulunuyor. Teklif komisyon raporunun hazırlanmasının ardından genel kurulda da görüşülecek ve sonrasında Cumhurbaşkanı'nın onayına sunulacak. Son aşamada ise resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Yasa teklifine ilişkin yapılan etki analizi raporuna göre Türkiye'deki kripto para borsalarında yaklaşık 7 milyar dolar değerinde varlık saklanıyor. Ayrıca toplam 10 kripto para borsasının 2023 yılında faiz gelirleri hariç tüm gelirlerinin toplamı ise 5 milyar lira oldu. Raporda platformların isimleri belirtilmiyor ancak en çok kullanıcıya sahip borsanın yaklaşık 6 milyon kullanıcısı olduğu belirtiliyor. Donald Trump başkanlık seçimini kazanması halinde danışman olması için Elon Musk'a teklif götürdü. Wall Street Journal'ın haberine göre iki isim Mart ayından bu yana birkaç kez görüştü. Musk'ın danışmanlık teklifini kabul edip etmediği henüz bilinmiyor. Trump'ın son günlerde Bitcoin ve kripto paralarla ilgili olumlu açıklamaları ise dikkat çekiyor. Son dönemde mahkeme salonlarında ciddi mağlubiyetler alan SEC'ye bir kötü haber de Deadbox davasından geldi. 2023'ün Temmuz ayında başlayan mahkemede hakim davayı düşürdü. Deadbox şirketi sonucu tarihi bir zafer olarak nitelendirdi. Açıklamada adalet ve şeffaflık açısından da bu çok önemli bir adımdır. Bugünkü karar tarihi bir zaferdir. Sadece bizim için değil, tüm sektör için zaferdir denildi. ARK Invest'in CEO'su Cathie Wood, El Salvador'da devlet başkanı Nayib Bukele ile buluştu. Bitcoin destekçisi olduğu bilinen Wood'un Bukele ile olan buluşmasında kripto ve ekonomi dünyasından önemli isimler de vardı. Buluşma hakkında paylaşımlar yapan Wood, Bukele'nin yapay zeka ve Bitcoin'e olan güveninin El Salvador'un gayri safi yurt içi hasılasını önümüzdeki 5 yılda 10 katına çıkarabileceğini yazdı. Bukele'ye üst üste övgüler getiren Wood, onun neden sadece El Salvador'da değil, İspanya, Portekiz ve diğer Latin Amerika ülkelerinde de sevildiğini anladım. Vizyonlu ve bilgili biri, bu ülkeyi ve bu lideri izlemeye devam edin ifadelerini kullandı.